Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne kadar enerjik bir açılış oldu değil mi? Evet, farkındayım ben de. Oldukça enerjik doluyum böyle. Çünkü neden? Aslında bugün video çekmiyordum. Sonra çok güzel bir haber aldım. Ne haberi? Kargo haberi. Ne kargosu? Bebek arabamız geliyor. Hatta gelmiş, şu anda güvenlikte. Rıdvan gelirken onu yukarıya çıkartacak. Rıdvan'ın gelmesine de çok az bir zaman kaldı. Rıdvan'la birlikte bebek arabasını kuracağız. Sizlerle birlikte deneyimleyeceğiz. Yani az çok göreceğiz. Bakalım nasılmış. Zaten bu bebek arabasını ben biliyorum. Sedaların kullandığı Baby Home bh-955 kodlu bebek arabasını biz de sipariş verdik. Ayhan Çocuk sayfasından. Sedalar çok memnundu. Ben de onlar kullanıyorlar. Çok memnunlar ve gerçekten kalitesini gördüğüm için ve ben de travel sistem bir araba almak istediğim için ben de yine o marka, o model bir araba aldım. Yalnız bizimkinin rengi değişik. Seda'nınki komple siyahtı. Benimkinin rengini açınca göreceksiniz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Böyle hani eskiden çeyiz düzerken böyle bir şeyler alırken çok heyecanlanıyordum ya, sizinle paylaşıyordum. Şimdi de resmen kızım için çeyiz düzüyorum adeta. Bebek arabasını da hallettik sayılır. Yani hallettik. Gelip kurulduktan sonra artık araba işini de bitirmiş olacağız. Benim için bebek arabası önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü biliyorsunuz ki Rıdvan sürekli çalışıyor ve ben tek başıma bir yerlere gidip işte hani bir şekilde bebek arabasıyla bebeği çıkartabilecek bir pozisyonda olacağım. Bundan dolayı da hem kullanışı rahat, hem kolay taşınabilen, hem böyle hafif bir bebek arabası istiyordum. Ve travel sistem olması da benim için önemliydi. Çünkü biliyorsunuz ki arabamız da var. Bebeği de pusetle birlikte arabada taşıyacağımız için. Çünkü bu büyük bir zorunluluk. Herkesin işte pusetli bebeği arabaya koyması lazım. Ben de dediğim gibi hani yalnız başıma bir yerlere gideceğim için bu arabayı sevdim. Yani gözlemledim. Seda'da denedim. Hoşuma gitti. O yüzden ben de Baby Home'un BH955 kodlu arabasını sipariş verdim. Şimdi gelince açınca birlikte bakarız, birlikte kurarız. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben aldığım yerin linkini vesaire aşağıya açıklamalar kısmına da bırakırım. Gerçekten uygun fiyatlı, güzel kalitede, oldukça kullanışlı bir araba tercih ettim. Umarım Siz de beğenirsiniz. Alacak olanları da fikir olmuş olur. Rıdvan'ın gelmesini bekliyorum. O da eli kulağında gelmek üzere. Bebek arabasını kurduktan sonra da akşam yemeğimizi yeriz. Sonra da tekrardan kapanış için yine burada olurum. Arkadaşlar şimdi Rıdvan geldi. Ben şurayı şöyle açtım. Burada açarız diye. Ama kargo paketini koymak için şöyle bir sofra bezi getirdim. Şimdi bunu sereceğim yere ki halımız falan pislenmesin. Sonra da bunu yıkamaya atarız. Çünkü kutu pis olabilir. Şimdi hemen bunu seriyorum. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım gerçekten. Arabamız geldi. Bak, ikinci kez araba sahibi oluyoruz. Görüyorsun değil mi?
Mercedes.
Mercedes, evet. Dediğim gibi biraz önce bahsetmiştim. Biz travel sistem tercih ettik. İçinde ne var ne yok. Şimdi açacağız, hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım, aç babası.
Aynen öyle. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Rıdvan'a diyorum ki heyecanlı mısın? Çünkü ben çok heyecanlıyım diyorum. Bugün
Vallahi benim arabam olmadı, kızımın arabası oluyor. Bu adaletin bu mu dünya?
niye senin de araban var?
He?
Arabamız var çok şükür. Evet. Açalım. Bayağı da büyük bir paket arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şimdi rengini göreceksiniz.
Bol.
Siyah ve gold. Şimdi açınca daha detaylı göstereceğim zaten. Hepsini bütün parçaları çıkartalım. Sonra ürün hani iyice takarız. Ürün incelemesi yaparız. Onu kenara koyalım. Bu port bebesi. Bu şeyi emniyet kilidi önden. Bu puseti. Onların hepsini açacağız. O da şey, puseti takmak için aparatı.
Anladım.
Bu yağmurluğumuz. İçerisinden yağmurluk da çıkıyor arkadaşlar. Ben şöyle yağmurluğu açayım. Göstereyim size de. Zaten bunu da takarız. Bir deneriz bakalım nasıl olacak. Şöyle yağmurluk.
Hay maşallah.
Çok güzel ya.
Yok yok. Aynen.
Bu setimiz. Koy kenara, o şeylerini sonra çıkartırız. Ve ana parça. Bunu da çıkartalım. Bu kutuları bir atalım. Sonra daha detaylı gösterelim.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Açalım. Nasıl açılacak? Şöyle. Çok basit. Bu alt parça. Şöyle kilitledik. Bu şimdi bizim alt parçamız. Tekerlekleri hemen takalım arkadaşlar. Tekerlekleri takması da çok basitmiş. Şöyle direkt bak, şunlar var ya. Direkt buraya tık diye geçiyor. Bak bu kadar.
Sen tecrübelisin. Ben ilk defa.
Seda'nın videosunda izledim ya. Biliyorum o yüzden. Ben de yoksa ilk defa bebek arabası takıyorum. Bu böyle. Arka tekerlekleri de yine çok basit. Onları da Şöyle. Hatta siz ben yakını alayım. Evet, yan çevir bir de öbür tekerleği de takalım. Arkadaşlara da takılma kolaylığını gösterelim. Yine o da bu şekilde yerleştiriyoruz ve çıt sesini duyuyoruz. Evet.
Tecrübe konuşuyor burada.
<laughs> Aynen. Bu arada bu Türkiye'nin en hafif travel sistem arabasıymış. Yani oldukça hafif. Bu da benim için oldukça iyi. Çünkü neden? Biliyorsun ki hani ben sen olmadığın zaman falan bebeği alıp gideceğim için hafif olması lazım. <laughs> Hem bebeği taşıyıp hem arabayı taşımak oldukça yorucu olabilir. Bu arada şöyle altını göstereyim. Şurası sert. Farkında mısın? Bayağı sert. Ve işte bebek arabası, bebek eşyaları falan koyuyoruz ya.
Kızımız büyüyünce bununla ekmek de taşır.
Evet. Buraya koyduğumuz zaman çökme yapmıyormuş buranın sert olması ondan dolayı. Şimdi istersen öncelikle puseti takalım, bir deneyelim. Bu arada evet o puset ama öncelikle pusetin şurada bak aletleri var.
Set hangisi, bu mu?
O değil. Onlar. Onları öncelikle geçireceğiz buraya. Puset için. Şöyle yapacağız. Şöyle tık. Yani o kadar basit ki gerçekten kurulumu çok kolay. Şimdi puseti direkt üstüne koyabiliriz. Bu arada direkt puseti bu şekilde geçirdik gördüğünüz gibi. Şuraları şöyle oynuyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Şurada böyle tentesi var. Böyle işte güneş gelmesin vesaire diye. Pusetin içi oldukça geniş. Şöyle göster istersen. Pusetin içi oldukça geniş. Yani uzun süre çocuklar bunu rahatlıkla kullanabilir. Bir de şöyle bel desteği varmış. Bu da işte bebeğin hani bel oyuntusu küçük olduğu zaman böyle çöküyor ya. Onu engellemesi için. Bu arada rengi tam full siyah. Yani kumaşın rengi full siyah. Sadece buraları, alüminyumları gold. Şuralarında deri detayları var. Şöyle. Yine aynı şekilde bu tutma yerlerinde de deri detayları var. Bir de şuraya gösterelim. Bak şöyle oluyormuş. Şuradan böyle basıyoruz. Açıyoruz. Gördün mü? Böyle kendimize göre istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.
Tam da benden kameraman olur ya.
<laughs> Rıdvan'a kamerayı verdim sen çek diye. Bunu istersek şöyle de yapabiliyoruz bak. Buradan böyle çıkarttık ya. Çıkarttık ya. Bunu böyle döndürüp bize doğru çevirebiliyoruz çocuğu. Zaten bebekken böyle bize doğru döner genelde. Büyüdükten sonra dışarıya doğru döner. Sonra bunu tekrardan böyle takıyoruz ve hop bidi hop bidi geziyoruz. Bir de şuraya gösterelim. Şu da kilidi. Hemen böyle basıyorum, tık, kilitleniyor, gitmiyor. Tık, açılıyor. Bu kadar basit. Şimdi port bebeği takalım. Bir de port bebeği göstereyim nasıl olduğunu. Port bebeği de gösterelim arkadaşlar. Port bebeği de yine oldukça hafif. Şöyle direkt takıyoruz kenarlarından.
Ve bu şekilde. Şimdi bunun bir güzelliği şöyle tentesi açılıyor. Bu güneş ışınlarını engelleyen bir tente. Aynı zamanda şurada özellikle yaz aylarında veya gerçi yağmurda da kullanılır. Bu şekilde açıyorsunuz. Burada da böyle bebek penceresi var. Yani buradan bebeği görebiliyorsunuz.
Şey var. Yarım sunroof.
Aynen. <laughs> Sunrooflu. Sunrooflu arabamız. Bunu böyle kapatıyoruz. Bir de şurada da kemeri var arkadaşlar. Bu kemeri de yine şöylece direkt takabiliyoruz. Çocuk işte çıkmak istediği zaman direkt şuradan çekip şöyle çocuğu çıkartabiliyoruz. Şimdi bu böyle tabii ki bu pozisyonda durmayacak çocuk. Bu şekildeyken şöyle altında klipsleri var. Eğil bak, göster altını. Bakın klipsleri böyle geçirdiğimiz zaman, şurayı da sıkıştırdığımız zaman şöylece çocuk oturur pozisyona geçmiş oluyor. Böyle oturuyor yani. Sonra nasıl yatıracağız? Tekrar bu klipsi açıyoruz buradan. Mesela diyelim ki çocuğun uykusu geldi, uyuyacak, yatmak istiyor. Şu yanlarından bastırıyoruz. Böylece kocaman bir yatak oluyor.
Vallahi bu full artı full.
Değil mi? Çok güzel.
Bu dizel mi benzinli mi?
Bu dizel. <laughs> Bir de şöyle bir parçası var arkadaşlar. Bunu da buraya bu şeyler, fermuarlar yardımıyla takabiliyorsunuz. Şöyle içinde fermuarları var. Bu arada tüm parçalar çıkarılıp yıkanabiliyormuş. İşte bebeği işte son aylarımda inşallah bütün parçalarını çıkartıp yıkayabileceğiz. Gerçekten çok rahat, çok kolay. Hemen kapatmasını da göstereyim. Nasıl kapanıyor araba. Şöyle yapalım. Şuralarında düğmeleri var. Bu düğmeleri böyle yukarı doğru çekiyoruz ve hop, işte bu kadar. Böyle. Ve bu bu şekilde de taşınıyor. Port bebe takılı olduğu zaman arkasında tekerlek var ya, bak.
Hmm.
Böylece taşıyabiliyoruz. Bu kadar basit. Tekerlekleri çabuk çıkıp koyulduğu için arabaya falan koyduğumuz zaman tekerlekleri de çıkartıp hani daha yerden tasarruf da etmiş olabiliriz. Ne diyorsun? Beğendin mi?
Beğendim, beğenmedim.
Çok araştırdım. Biliyorsun ki ben araştırmayı seven bir insanım. Zaten dediğim gibi Sedalar da çok kullanıyorlar. Onlar da çok memnunlardı. İnşallah bizim kızımız da sever, severek kullanır. İnşallah o günleri de görürüz.
Amin.
Amin.
Ve arkadaşlar umarım siz de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi iç hazminden dolayı, genişliğinden dolayı çocuk uzun yıllar hem bunu puseti, daha puseti uzun yıllar kullanamaz ama en azından 6-7 aylığa kadar hem de bu arabasını gönül rahatlığıyla kullanacak inşallah. Sayfanın linklerini aşağıya bırakacağım. Gelip ürüne bakabilirsiniz. Bu arada değişik renkleri de var. Siyaha siyah, işte gold'a gold gibi farklı renk seçenekleri mevcut. Oldukça fazla renk seçeneği de mevcut. Rıdvan da beğendi.
Harikulade.
<laughs> Böyle.
Anlatılmaz, yaşanır.
İnşallah kullanacağı günleri de görürüz bebişimizin. Arkadaşlar bugün yemek yapmadım. Dünkü yemeklerimizden vardı. Burada bulgur pilavı. Burada karnabahar yemeği. Burada da böyle pilavlı tavuk vardı. Bunları yapacağım. Çünkü yazık olsun istemiyorum doğal olarak yemeklerin. Bir de bu zaten yemek varken yemek yapmak istemedim. Bunları altını açacağım, ısıtacağım. Bir de şöyle ekstradan sigara böreği çıkardım. Bunu kızartacağım. O kadar. Yani bugünkü menümüz böyle olacak. Yeterli. Allah bereket versin. Allah bunu bulamayanlara da nasip etsin inşallah. Bunu birazcık böyle çözülmesini bekliyorum. Rıdvan gelince hemen 2 dakikada şipşak kızartırız zaten. Sofrayı kurdum arkadaşlar. Burada canım birazcık çiğ köfte istemişti. Rıdvan'a çiğ köfte alır mısın dedim. O da almış. Şöyle onu da ortaya koydum. Lavaşımız var ve diğer yemeklerimiz var. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, artık videoyu kapatma zamanı geldi. Beşiktaş'ın da maçı var. Şu an berabere. Rıdvan'ın morali birazcık bozuk. <laughs> Çay demledim, çay içtik. O maçı izliyor. İzlemeyeceğim artık, kapatacağım dedim. Sinir.
Yo, sen yatacaksın, ben izleyeceğim.
Nasıl yani? <laughs> Bak sen ya.
Ölümüne Beşiktaş.
Bak şimdi biraz önce kapatıp gidelim diyordun.
Ben demedim onu.
<laughs> Öyle işte. Artık videoyu kapatmanın zamanı geldi. Bugün de böyle bir vlogtu. Bakalım önümüzdeki vloglar bizi ne gösterecek? Nasıl hazırlıklar bizi bekliyor. Bu arada bebek odasıyla ilgili sizinle böyle bir konuşmak istiyorum. Normal şartlarda ben bebek odası yapmayacaktım. Yani şöyle sadece dolap alacaktım.
Eşyaları koymak için doğal olarak bir dolaba ihtiyaç vardı. Ama şöyle bir baktım. Çok güzel modeller gördüm arkadaşlar ve fiyatları oldukça uygun. Bizim evin altında bebek mobilyaları satan bir mağaza var. Aklıma orası geldi. Bir gireyim bakayım dedim. Baktım o kadar güzel modeller var ki ve çok uygun fiyata. Diyorum ki benim boş odamdaki aynalı komodinimi, çekmecelerimi kayınvalidemin evine göndersem de oraya bebek odası şimdiden alsam mı? Çok kararsızım. Yoksa sadece dolap mı alsam? Dolap alsam takım bozulur mu? Sonrasında takımın devamını bulabilir miyim? Tek dolap alsam hani IKEA tarzı bir yerden alırım ki bir dahakine işte yanlarına takım yapabileyim gibi düşünüyorum. Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Sizden fikire ihtiyacım var. Yani ne dersiniz? Bebek odası al. Yani bebek odası da derken şöyle yatak, Montessori tarzında bir yatak, dolap, bir de üçlü çekmecesi var. Şifonyeri var. Çok büyük değil şifonyeri. Gayet ideal. O aynalı dolap çekmecelerimdeki olan eşyalarımı o şifonyere koyarım. O şifonyeri ben kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü dolap çocuğa yeter. Yani çocuğun bütün eşyalarını dolaba koyarım. Bir de şöyle bir güzellik var. Montessori yatağın altı yavrulu yatak. Yani açtığınız zaman içerisinden isterseniz yatak koyabiliyorsunuz. İlk etapta oraya yatak koymam. Oraya böyle işte ıvır zıvırlarını koyarım. İşte bezlerini vesaire koyarım. Orayı da öyle kullanırım. Çok mantıklı geldi bana. Bilmiyorum, Rıdvan gerek yok gibi bir şeyler söyledi. Hani en azından şimdi bu eve yapmayalım. İşte evimize, kendi evimize geçince yaparız diye bir şeyler söyledi. Ama fiyatları falan makul gelince bana biraz da heves ediyorum açık ve net söylemek gerekirse. Kararsız kaldım. Fikir ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Siz bu konuda bilgilisiniz. Bana bu konuda bilgi verirseniz sevinirim. Burada da artık videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.